Kent Boringer lezzet katar. Kent Boringer lezzet katar.
Bugün de şuruplarımızı çekiyoruz. Kent Boringer şurupları. Aklımızda birkaç fikir var. O fikirleri uygulamaya çalışıyoruz. Yine ortalama tahmini on beş saniyelik bir video hazırlayacağız. Şimdi arkadaşlar çilekli şurubumuzu çekeceğiz. Çilekli şurubumuz, bu şuruplar genelde milkshake ve dondurmalar için kullanılıyor. Üzerine sos olarak. Onun haricinde soğuk içeceklerde de kullanılır. Asitli olmazsa daha iyi olur tabii içecekler. Şimdi buradaki çekimde bir taraftan sütü vereceğiz, bir taraftan da çilekleri vereceğiz. Ortada bir patlama yapacağız. Tabii bu patlamanın devamında da oluşum milkshake olacak. Ondan sonra da şurup devreye girecek.
Bu gördüğünüz kaseye süt ve çilekler aynı anda dökülmesi gerekiyor. Bunun için e, süt kolay dökebiliriz de çilekleri havadan atmamız açı olarak tersti. Böyle bir düzenek yaptık. Bu düzenekte de içine kolaylıkla atabiliyoruz.
Girdi mi abi?
Hayır, giriyor.
Yok şu anda.
Kaldır.
Girmesi lazım ya. O zaman yukarı alacağız.
Biraz daha sok.
Şunu biraz geri alalım abi.
Bence biraz daha yukarı kaldır da.
Bence şöyle abi, aynen. Görsün mü şişeyi, görmesin.
Ha, görsün görsün.
Yaklaş.
Ne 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 ne
İneceğim.
Yaklaş, yaklaş, yak.
ne ne. Devam et, patlat.
Yaklaş. Ha şimdi abi.
Şu anda çok iyi. Ah benim kolum girdi.
Ben sürekli yapacağım.
Ah şurası güzel.
Hadi.
Tek düze gözüken bir sahne düşündük. Oradan birden ürünler dönerken açılmaya başlayacak. Şöyle göstereyim. Yine arka fon beyaz olacak. Altta bir plexi var. Onun altında da bir turntable var. Şu şekilde. Şu anda tek oldu. Daha sonra da birden açıldı. Tabii bu ufak tefek efektlerle de daha düzgün gözükecek.
Kent Boringer lezzet katar. Kent Boringer lezzet katar.